Barış Pehlivan, İki Kimsesizin Başarı Öyküsü. O yüzüne tükürmek istediğin şerefsiz hakemlerden biri karşında duruyor. Bir komutan cezaevindeki silah arkadaşına böyle dedi. Koğuştaki herkes şaşkındı. Türkiye yakın tarihinin özeti yaşanıyordu. Mustafa Önsel'in Kelebekler Kanat Çırpınca adlı son kitabını okuyorum. Her kitabında kalemi daha da nehir gibi akan eski asker yeni yazar Önsel, Cumhuriyet Mucizesi iki adamın öyküsünü anlatıyor. Engin Çırakoğlu ve Abdurrahman Bakır, kumpas davalarının hedefi olmuş ve bedel ödemiş iki emekli komutandı onlar. Kitapta bu yıl emekli edilen Tümgeneral Çırakoğlu'nun 26 ay hapis yattığı casusluk kumpası sürecindeki anıları da dikkat çekiyor. Cezaevindeki koğuş arkadaşlarından Albay Ergün Özkan'ın Beşiktaş'ın 1997'de şampiyonluğu kaybettiği maça dair isyanı da bunlardan biri. Söz konusu maçta Beşiktaş'ın verilmeyen açık penaltısı vardı. Bu dünya futbol tarihine 3 büyük hakem hatasından biri olarak geçmişti. Özkan bu maçı seyrederken söz vermiştim. Bu şerefsiz hakemlerden biriyle karşılaşırsam yüzüne tüküreceğim diye dedi. Çırakoğlu albay gülümsedi ve hala sözünün arkasında mısın diye sordu. Ergün albay, ah bir karşılaşsak ama artık cezaevindeyiz. O umut da kalmadı deyince Engin albay, bazı insanlar çok şanslıdır. Şans cezaevinde de olsalar ayaklarına gelir. O yüzüne tükürmek istediğin şerefsiz hakemlerden biri karşında duruyor. Evet, hapisteki komutan Engin Çırakoğlu ayrıca eski bir futbol hakemiydi. Hatırlayanlar vardır. Eskiden Türk futbolundaki yüzlerce hakem görevdeki askerlerdi. 2000'lerin başından itibaren ise bu görevlendirme sona erdirilmişti. İşte Mustafa Önsel kitabında asker hakemlerin yeşil sahalardan çekilmesinin perde arkasında Fethullahçıların da olduğunu belirtiyordu. 90'lı yılların sonuna doğru hem Fethullahçı örgüt hem de futbol rantından nemalanmak isteyen kişi ve gruplar, operasyonlarının parçası olmayacaklarını düşündükleri asker hakemlerin sistemin dışına atılması için özellikle medya üzerinden oyun kurmaya başladılar. Bunun için kamuoyunun çoğunluğunu reddedemeyeceği gerekçeler buluyorlardı. Örneğin futbol müsabakalarında hakemleri hedef alan küfür, saldırı gibi olaylardan bahisle bu ülkenin askerine kimse küfür edemez ama futbol maçlarında onlara küfür ediliyor, tükürülüyor, hakaret ediliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri buna müsaade etmemeli diye çok askersever gözüken yaklaşımlar sergiliyorlardı. Elbette bu sadece algıydı. Mustafa Önsel'in kitabından hatırlıyorum. Bakın tanıdık senaryo nasıl işlemişti.
Ocak 2002 itibarıyla İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince bir soruşturma kapsamında dinleme kararı alınan, aralarında pek çok yönetici, futbolcu, antrenör ve hakemin olduğu 1500'e yakın kişinin ses tapeleri basına düştü. Soruşturma futbolda şike ve yasa dışı bahisle ilgiliydi. Tapelere göre 100'den fazla müsabaka şaibeliydi. Bir aya yakın süren bir kampanyaya rağmen federasyon geri adım atmamış, ismi geçenlerle ilgili bir soruşturma başlatmamıştı. Derken iş birden asker hakemlere döndü. Kısacası 1500 civarında kişinin teknik takibe alındığı bir dosyaya sadece bir asker hakem, içeriğinde suç olmayan kısa bir konuşma sebebiyle dahil edildi. Kampanya bir süre sonra inanılmaz biçimde o hakem üzerinden tamamen asker hakemlere çevrilecekti. Onca sorunlu konuşma tapesi, yüzlerce şaibeli maç göz ardı edilecek, İş takipteki biriyle sadece bir kez konuşması mevcut asker hakem Sadık İlhan'ın aralarında o dönemki rütbesiyle Yarbay Kenan Altınsaat'in de bulunduğu, yine kendi gibi asker 5 hakemle yönettikleri birkaç maça dönecekti. Hemen belirtelim ki o maçların hiçbiri de sonucu etkileyecek, şike yapılabilecek iddialı maçlar değildi. Düşme hattında olmayan, şampiyonluk şansı da bulunmayan takımlar da bunlar. Ama ne gam, iş gerçeği aramak değildi ki, amaç algılar üzerinden asker hakemlerin sistem dışına çıkartılmasıydı. Savcılık soruşturması sadece yukarıda temas ettiğimiz 3 maç üzerineydi. Şüpheli yapılan hakemlerin hepsi asker kökenliydi. Hatta söz konusu maçlardan birinde görev alan asker olmayan bir hakem davaya konu yapılmamıştı. Ayrıca 2 teknik direktör, 3 de kadın davaya monte edildi. Dava şike ve fuhuş adıyla açılmıştı. Operasyon 2002 yılının Şubat ayında 3 kadının gözaltına alınmasıyla başladı. Kadınlar 4 gün gözaltı sonunda verdikleri ifadelerde adı geçen hakemlerle birlikte olduklarını ifade etmişlerdi. Daha sonra mahkemede kendilerinin bu ifadeleri polis zoruyla ve bir an önce serbest kalmak için verdiklerini söyleyeceklerdi. O süreçte Türk Silahlı Kuvvetleri'nde de konuyla ilgili idari soruşturma başlatılacak, elde mevcut kanıt durumuna göre asker hakemlerin suçsuz olduğu belirtilecekti. Soruşturma raporu Türk Silahlı Kuvvetleri'ne asker hakemler üzerinden kurulmuş bir kumpastır şeklinde bitirilecekti. Sivil mahkemedeki yargılama 6-7 ay sürecek ve aleyhte hiçbir kanıt olmaması sebebiyle beraat ile sonuçlanacaktı. Ancak bu süreçte asker hakemler manşetlerden düşmeyecek, dönemin Genelkurmay Başkanı da bu kamuoyu algısı nedeniyle asker hakemlerin bundan sonra maçlara gitmemesi yönünde emir verecekti. Daha sonra girişimlerle asker hakemler birden değil, birkaç yıla yayılacak biçimde aşamalı bir şekilde futbol sahalarından çekilecekti. Mustafa Önsel kitabında kimsesizlerin kimsesi olan Cumhuriyet'in kol kanat gerdiği iki kimsesizin başarı öyküsünü anlatıyor.